Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Manager iki bin yirmi üçte Galatasaray Finansal Fair Play kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde sezon öncesinde müthiş bir şekilde geçirip tam yüz milyonluk satış yapmıştık. Tabii ki de tesislerimizi geliştirdik, transferlerimizi yaptık ve yeni sezona bomba gibi sayılabilecek bir giriş yaptık. Çünkü Avrupa Ligi'ne kaldık. Henüz ligde çok fazla maç oynamadık. Avrupa Ligi'nde de rakiplerimiz belli olmuştu. Şimdi arkadaşlar bu bölümde rakiplerimizle olan Avrupa'daki maçlarımızı, ligdeki maçlarımızı oynayacağız. Ve oyuncu gelişimlerini göreceğiz. Tesislerimizi geliştireceğiz. Dediğim gibi çünkü yüz milyonluk bir gelirimiz var. Hani bu geliri şimdi tutup direkt borç ödemek için ayırdığımızı düşünürsek ilerleyen dönemde sıkıntılar yaşayabiliriz. Onun yerine altyapıya yatırımlar yaparak oradan çıkan oyuncuları, e, satmak ileride bizim, e, daha avantajımıza olacak diye düşünüyorum. E, lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Heyecanlıyım çünkü gerçekten, e, iyi bir sezona giriş yapmıştık. Umarız da devamını getirebiliriz diyelim ve videoya geçmeden kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Evet sevgili dostlar, Galatasaray kariyerimizde gördüğünüz gibi ligde henüz iki maç yapmış durumdayız ve Başakşehir karşısında maçımız var. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ligde de iki maçta üç gollü ve hiç gol yemeden galibiyetlerle altı puandayız. Avrupa grubumuzda hemen şuradan gösterelim bölümün başındayken. Şöyle Avrupa Ligi dedik ve yanlış hatırlamıyorsam sonlarda evet K grubunda arkadaşlar gördüğünüz gibi rakiplerimizle beraber maçlarımız olacak. Kadromuzun son halinde şöyle taktik üzerinden eğer gösterebilirsek de bu şekilde diyelim ve arkadaşlar yavaştan Başakşehir maçına doğru geçelim. Şimdi kadromuzda değiştirmek isteyeceğim çok fazla bir e, etken yok şu anki kadro içerisinde. E, şöyle tekrar baktım. Oğulcan'la değil de Halil'le başlayabiliriz. Solomon ve Bakayoko yerine aslında e, Mata'yı da kullanmak istiyorum Başakşehir maçında. Şimdi dostlar e, bakalım. Bu bölüm dediğim gibi daha çok tesislere yatırım yapmaya çalışacağım. Hani kar marjını biraz daha düşürüp tesislerden e, gelecekle alakalı daha iyi paralar kazanmaya yönelik özellikle Gençlik Akademisi'ne yatırımlar yapmayı düşünüyorum. Maça da iyi başladık. Mata ve Halil'in golleri. Solomon e, bir tık iyi değil. Bakayoko, e, Bakayoko'yu alalım mı? Bu sefer Bakayoko'yu alalım. Onun dışında bir değişiklik yapmama gerek yok. Kadro gerçekten şu an iyi oynuyor. Umarız gol ya da goller yemeyiz. Başakşehir bastırıyor ama maçı iki sıfırla kazanmış oluyoruz. üç maçta ligde hiç gol yemedik. Bu da güzel bir detay olsun bizim için deyip hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz Gaziantep. Ee, Antep maçından sonra da Monaco maçı var. O yüzden bu maçta aslında bir tık rotasyon düşünüyorum. Kendi içimde şöyle e, oyuncuların yerlerini yavaş yavaş değiştirelim. Moriba tamam oyun kurucuydu. Berkan'ı alalım. Şimdi Bakayoko ve Yusuf Demir.
Demir'i solda kullanalım. Hücum hattında Ali Akman olsun. Oğulcan'ı sonradan oyuna alırız. Şimdi orta sahayı yaptık. Sol bek yedeğimiz Emre Taşdemir geldi. Savunmaya Ozorvofor'la beraber Abdülkerim'i de koyduk. Ve ilk on biri komple rezerve almış olduk. doksanlık bir kimyamız var. Bakalım bu maç için bize yeterli olacak mı bu oyuncuların kimyası? Antep çok hızlı başladı. Ali Akman'ın golüyle bir sıfır öne geçmiştik. Bir birlik beraberlik geldi. İkinci yarıya başlarken Bakayoko çok iyi oynamamış. Şöyle yapabiliriz. Oğulcan'ı alabiliriz. Ali orada oynar mı? Oynamıyor. Oğulcan'ı forvet alıp Ali'yi kanatta kullanalım. Bakalım ikinci yarı neler olur. Yusuf Demir'den bir gol, Berkan'dan bir gol ve maçı üç bir kazanıyoruz. Ligde de golümüzü yemiş olduk. Çok şükür. Evet dostlar, ilk Avrupa maçımız geldi ve kadromuzu tekrar eski haline getireceğiz. Ee, gerçekten önemli bir maç. Ya aslında Moriba ve Zarraga, yani ikisi de birbirlerine çok, e, yakın overall'lar. Yani Zarraga da oynadığı maçlarda ufak da olsa bir gol katkısı vermiş yirmi dört yaşında. Neyse şimdilik Zarraga kalsın. Şöyle Mata, Solomon ve Halil yapalım. Buradan da oyuncularımızı tek tek yerleştirelim. Şimdi Kraus yine yedeklerde kalıyor. Tamam. Bunun dışında yapmam gereken, evet. Tekrar bakıyorum. Eksiğim yok. Ve maça doğru geçiyorum. Kendi evimdeki maç. Ee, bu arada stadyumumu yükseltiyorum arkadaşlar. Bir kale arkasını son seviyeye yükselteceğim. Ee, bu tarafta gözüken kale. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. Halil'in golüyle. Değil mi? Doğru. Evet. kırk birinci dakikada Halil. Ama maç çok kısır. Toplam iki şut var. Şimdi buraya biraz hareketlilik getirmek için iki hamle yaptık. Halil'i oyunda tutmayı düşünüyorum. Hmm, ama Oğulcan da oyuna girse iyi olur. sekiz kalmış. Neyse, Halil golünü atmış. Oyunda kalsın diyelim. İkinci yarı başka gol çıkmıyor ve arkadaşlar Avrupa'daki ilk maçımızdan üç puanla ayrılıyoruz. Arkadaşlar rakibimiz Rize. Ee, bazı yorgun oyuncular vardı. Komple bir rotasyon yerine dört beş kişiyi değiştirerek oyuna başladık bakalım. Mata ve Oğulcan'ın golleri. Solomon pek iyi oynamamış ama oyunda tutsam daha iyi olacak. İkinci yarıya da başlayalım bu kadroyla. on kişi kaldı Rize. Başka gol olmadı ve üç puan alan taraf biz olduk. Ligde Ankaragücü'yle kendi evimizde karşılaşıyoruz. Ankaragücü'nün de kadrosu iyi sayılabilecek bir kadro deyip maça başlayalım bakalım. Kendi evimizdeyiz. Dakpa'nın golü ve Solomon iki sıfırı bulduk. Zahit iki bire getirdi skoru. Sağ taraftan güzel skor katkısı aldık. Sol tarafa Bakayoko'yu alalım ve, e, Oğulcan oyunda dursun.
Ee, Moriba'yı oyuna sürelim bakalım. İkinci yarı. Bakayoko, Oğulcan'ın golleri ve maçı dört birlik skorla kazanıp üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Avrupa'da ikinci maçımızda P A O K deplasmanındayız arkadaşlar. P A O K'un kadrosu gerçekten sağlam bir kadro olarak gözüküyor. Bakalım deplasmanda neler yapabileceğiz. Şimdi maç başladı. Halil'in golüyle bir sıfıra geçtik. Torreira'nın bir sarısı var. Torreira'yı riske atmak istemiyorum. Taylan yerine de bir Moriba hamlesi çekelim orta sahaya. İki hamle Bakayoko gelsin ve Oğulcan. Dört hamlemizle beraber ikinci yarıya başlayalım. Hızlı bir ilk yarıdan sonra ikinci yarıda bir gol daha bulduk ama golün sahibini göremedim. Hızlı bir şekilde geçtiğimiz için Rovella'nın golüyle arkadaşlar maçı iki sıfır kazanıp üç puan hanemize yazdırıyoruz. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'a karşı zor bir maç bizi bekliyor. Ee, hafif yorgun oyuncularımız da var. Mecburen biraz rotasyon yapa yapa burayı aşmaya çalışacağız. Torreira'yı aslında oynatabiliriz. Yani çok aşırı yorgun değil ama yine de yorgun olanları şöyle yavaş yavaş kenara alalım. Halil oyunda kalsın. Ee, Berkan'ı e, buraya adapte etmeye çalışacağım. Sacha Boey yerine Berkan'ı koyalım. Ve tamam diyelim. Şimdi ligde sağlam bir takım Trabzonspor hemen de altımızda bulunuyor sıralamada. O yüzden bizim için önemli bir maç. Taylan'ın golüyle öne geçtik. Mata'nın bir golü. Maç oldu iki sıfır. Şimdi Taylan'la Mata, Torreira ve sol bekimiz Utgoi. Çok yorgun. Ama ben ikinci yarıya bunlarla devam edeceğim. Bir sonraki maç dinlendirmeyi düşünüyorum. Torreira ile Dagba kart görmesine rağmen maçı iki sıfır kazanıyoruz. Ligde kendi evimizde rakibimiz Samsunspor. Kadroya büyük bir rotasyon yapıyorum ve arkadaşlar hafta içinde oynayacağımız Avrupa maçına daha dinlenen bir takım bırakmak hedefindeyim ama ilk yarıyı bir sıfır geride kapattık. Bakalım ikinci yarı, e, bu kadro maçı çevirebilir mi? Aslında hamle yapabilirdim. Yapmadık ama Yusuf Demir ve Ali Akman'ın golleri maçı üç bir çevirmeyi biliyoruz. üç puanda üç golle alıyoruz. Avrupa Ligi'nde kendi evimizde A Z Alkmaar'la karşılaşıyoruz. Önemli bir maç bizim için. Çok çok hızlı bir ve çok, e, çekişmeli bir ilk yarı olmadı. Toplamda altı tane şut var. Solomon çok iyi oynamamış. Oraya bir Bakayoko hamlesi, Halil yerine de bir Oğulcan hamlesi geliyor. Peki buraya başka kimi alabiliriz? Bir Moriba'yı değiştirebiliriz. üç değişiklik yaptık ve Yusuf Demir Yani geçen maç iyiydin ama bu maç seni oyuna almayı düşünmüyorum. İkinci yarıya başladık ve Oğulcan'ın golüyle üç puanı alıyoruz. Avrupa'da üçte üç ile devam ediyoruz. Bizim için çok güzel. Sivasspor deplasmanındayız. Avrupa'dan yorgun döndük bir tık. O yüzden bazı oyuncular yedek, bazı oyuncular oynuyor. Halil'in golüyle, Halil'in iki golüyle <laughs> iki sıfır öne geçiyoruz. Tam onun golünü anons edecekken bir gol daha attı Halil. Kraus'a ne zamandır şans vermiyordum. Kraus oyuna girsin. Zarraga'yı oyuna alalım ve ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarı baskımız devam ediyor. Bir gol daha bulduk. Golün adını göremedim. Maçı üç sıfırla kazanmış oluyoruz. Hemen golü kim atmış bakalım. Bakayoko doksan birinci dakikada golünü attı ve maçı üç sıfır kazanıyoruz. Sevgili dostlar, altyapıdan oyuncular çıkmış. Öyle gözüküyor. Şöyle antrenman raporuna da bakalım. Altyapıdan oyuncuların yanlarına gidelim. Ama şu anda izlediğimiz seviyede oyuncu yok maalesef. O yüzden bu oyunculara devam etmiyoruz. Altyapıyı geliştirmeye devam ediyoruz. Şöyle bakalım hatta. üç, hepsi iki buçuk yıldız. Şu anda en, e, yüksek olan üç yıldızlı değer, derecelendirme doğruluğu var. Onun dışında Berke Çolak biliyorsunuz kadromuza katmıştık. Altyapıdan çıkarttığımız çok sağlam bir oyuncuydu. Onu da şu anda gelişimini takip ediyoruz gördüğünüz gibi. Ligde rakibimiz Karagümrük. Cagney bize karşı bir oyun oynayacak. Savunma anlamında biraz zafiyetler var ama hücum anlamında çok iyi oyuncuları da var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Bastırıyoruz ama ilk yarı iki taraftan da gol sesi çıkmadı. Şimdi Mata'nın yanına Bakayoko'yu mu Yusuf Demir'i alasım geliyor. Hatta Mata yine yerinde kalsın. Demir sağ tarafta olsun. Oğulcan'ı ikinci yarı oyuna sürelim. Ve buraya bir hamle daha yapmadan ikinci yarıya başlayalım. Hücum hattında bazı değişiklikler. Oğulcan'ın golü Mata sarı kart görse de maçı bir sıfırla kazanıp üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Avrupa'da fikstür tekrardan başa döndü arkadaşlar. İlk maçımızı yaptığımız Monaco deplasmanındayız. İlk maçı bir sıfır kazanmıştık. Bakalım Fransa'da neler yapabileceğiz. İlk yarı yine gol sesi ve çok fazla pozisyon göremiyoruz. Aynı ilk maçın tekrarını yaşıyor gibiyiz. Şimdi buraya bir Yusuf Demir hamlesi gelecek. Oğulcan Çağlayan oyuna girsin. Ee, Dagba yerine boyu alalım. Ee, üçüncü hamleyi yaptık. Solomon'la Bakayoko'yu değiştirmeyi biraz çekiniyorum aslında. O yüzden bu kadroyla arkadaşlar ikinci yarıya da başlayalım bakalım ikinci yarı neler olacak. yetmiş, seksen, doksanlar geldi ve gol sesi çıkmadı. Fransa'dan bir puanla dönüyoruz. Süper Lig'de deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Genel olarak, e, rotasyona gitmiş bir kadromuz var. Şimdi ilk yarı gol sesi çıkmadı. Burada Bakayoko yerine şöyle bir hamle yapalım. E, Halil'i oyuna alalım.
Şimdi başka neler yapabiliriz buraya? Sağ tarafa Yusuf Demir kalsın. İki değişiklik aslında yetebilir ya. İki değişiklik yetebilir bakalım. Gol çıkar mı? Yok, yetmiyormuş. <laughs> Sağ tarafı da değiştirmek gerekebilirmiş diyelim. Sağlık olsun. bir bir sıfır sıfırlık beraberlikle sahadan ayrılıyoruz. Arkadaşlar ligde kendi evimizde Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz. Fenerbahçe'nin ekstradan yaptığı transferlere bakıyorum. Ersin Destanoğlu'nu görüyorum kalede. Şimdi maça başladık. Perez sarı kart gördü. İlk yarı Fenerbahçe çok bastırıyor ama gol olmadı. Gol sesi çıkmadı. Şimdi burada mecburen iki tarafı da değiştireceğiz. Artık altmış vesaire o tarz oyuncu gördüğümüzde hatta hücum üçlüsünü değiştirdik. Şöyle bir e, Zarraga hamlesi de gelsin. Bir de Sacha Boey hamlesi gelsin. beş değişiklikle beraber ikinci yarıya başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Oğulcan'ın golünü bulduk. Rodriguez, uuu, çok hızlı bir maçta kendi evimizde iki iki berabere kalıyoruz Fenerbahçe ile. Ee, iki sıfır öne geçtik. Rodriguez ve Pelkas'ın golleriyle beraberlik sağlandı maçta ve kendi evimizden dediğimiz gibi bir puanla ayrılıyoruz. Ligde deplasmanda Alanyaspor'la karşılaşıyoruz ve maça başladık. Son iki maçımızdan pek istediğimiz skor alamıyoruz. Umarız buradan üç puanla dönen taraf olabiliriz. Halil'in performansı bir tık düştü. Solomon yerine Bakayoko ve Zarraga hamleleriyle ikinci yarıya başlayalım bakalım. Rakip on kişi kaldı ama yine gol sesi çıkmadı. Son üç maçta üç beraberlik. Ee, hafiften bir can sıkmaya başladı. Ufaktan bir can sıkıntısı başladı. Kendi evimizde P A O'ya karşı oynayacağız arkadaşlar. Bu maçta alacağımız bir puan bile bizim grup liderliğimizin garantisi demek olabilir. Ali Akman'ı kadroya koymuştuk. Solomon'un golüyle de bir sıfır öne geçtik şimdi. Buraya bir Yusuf Demir hamlesi ve Oğulcan hamlelerini yapıp ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarı baskıyı P A O kaldı ama gol sesi çıkmadı. bir sıfırla maçı kazanıp gruptan da lider çıkmayı garantiliyoruz. Süper Lig'de Eyüpspor'la karşılaşıyoruz. Bir iki ufak rotasyonumuz var. Maça Oğulcan'la başlamıştık. Oğulcan'ın golünü bile bulduk. on kişi kaldık. Sacha Boey'un kırmızı kartı. on kişi devam ederken iki birde geriye düşüyoruz. Şimdi burada neler yapabiliriz onu düşünmemiz lazım. Ee, mecbur bir tık şunu yapıp hücum hattına iki forvete dönmek durumunda kalacağım. Ee, şöyle başlayalım bakalım. iki ikiyi bulduk Berkan'ın golüyle ve iki iki beraberlikle sahadan ayrılıyoruz. Ligde deplasmanda Antalya karşısındayız. Bir aydır maç kazanamıyoruz ligde. Artık bir noktada son bulması gerekiyor bunun ve Solomon'un golleriyle iki sıfır öndeyiz. İkinci yarıya değişiklik yapmadan devam ediyorum. Yeter ki galip gelelim ve maçı üç birlik skorla kazanıp uzun bir aranın ardından üç puanla tanışıyoruz. Avrupa'da A Z Alkmaar karşısında arkadaşlar çok büyük bir rotasyonla çıkıyorum.
E, zaten gruptan lider çıkmam garanti. Hem bu oyuncuların da oynaması için bu şansı vermiş oluyorum. bir sıfır öndeyiz ama on kişi kaldık. E, hamle de yapmayı düşünmüyorum. Ya da şöyle yapalım. Berkan'ı alıp Rovella'yı arkaya çekelim. Belki iyi bir hamle olabilir. Ve maçı iki birlik skorla kazanıp grupta hiçbir şekilde mağlup olmadan lider bir şekilde çıkıp artık son otuz iki sonrası da gelecek rakibimizi bekliyoruz. Ligde Giresunspor'la karşılaşıyorum arkadaşlar. Sağ bekim, e, Dagba'da sakatlandığı için elimde şu an sağ bek yoktu. Bakayoko orada direkt olarak oynayabiliyor. Hani, e, bakalım iyi bir performans gösterecek mi? İyi bir performans gösterdi ama takımda sadece iki tane şutumuz var. Kaleyi bulan şutumuz yok. Şimdi orası için de mecbur buradan hamleler yapmak gerekiyor. Şöyle değişiklikleri yapalım ve ikinci yarıya başlayalım. Gol ya da goller bulmak istiyoruz. Halil'in golüyle maçı bir sıfır kazanıyoruz. Dostlar, ligde Beşiktaş deplasmanındayız. Galip gelmemiz gereken bir maç. bir sıfır geriye düştük. bir biri yakaladık kırk üçte Oğulcan'ın golüyle. Şimdi burada yapmamız gereken Yusuf Demir hamlesi olabilir sol tarafa. Orta saha oyuncularım beklediğimin bir tık altında. Şimdi Rovella ile beraber iki oyuncuyu değiştirirsem nasıl olur diye de düşünmüyor değilim. Şöyle ikisini birden değiştirelim. Sağ tarafa da yine bir hamle yapalım ve orta sahadaki dört oyuncumuzu değiştirip ikinci yarıya başlayalım. Baskımız var ama maalesef gol sesi çıkmıyor. Beşiktaş deplasmanından bir puanla dönüyoruz. Ligde Adana Demir'le karşılaşıyoruz arkadaşlar kendi evimizde. E, tesis gelişimlerine çok fazla önem verdim. Hatta şöyle söyleyeyim, bir tık, e, dozajı kaçırdım ve şu anda mali olarak da biraz ekside gözüküyoruz. Umarım sezon sonuna kadar buraları toparlayabiliriz. Şimdi üç değişiklik, bir de Bakayoko hamlesi. dört değişiklik ikinci yarıya başlayalım. Maalesef gol sesi çıkmıyor. Çok yüklenmemize rağmen ikinci yarı o golü bulamadık ve bir puana razı olduk. Arkadaşlar tam böyle mali olarak sıkıntıya gidi-, düştüğüm dönemde, e, Abdülkerim'i on dört milyona Kadiz'e satmış oluyorum. Değerinin neredeyse iki katı, yani gerçekten iki katı ve daha fazla gelişmeyecek bir oyuncu. Kendisinden bu zamana kadar çok fazla, e, verim aldık. Bence bu kadar, e, birliktelik yeterli. Çünkü buradan gelecek paranın dışında zaten benim o bölgede kullanabileceğim Ozorvafor dışında da buradan, e, kiraya verdiğim en kötü Ross'u çağırarak takımıma, ki Ross da şu anda gelişimine devam ediyor. O bölgeyi rahatlıkla rezervleyebileceğimi düşünüyorum. E, hatta şu anda da son maçıma doğru çıkacağım bu bölümdeki. Çünkü sezonun tam ortasına geldik. Artık Ocak ayına giriyoruz. Transferler gelecek. Transferlerle satış yapmamız gerekecek. Satacağımız oyuncular var. Şimdi son maça girerken de şöyle hatta Sacha Boey'la başlayalım bu maç. E, hatta Ali Akman'ı kullanalım dedik ve Galatasaray Boluspor maçına başlıyoruz deplasmanda. İlk maçı ben size göstermemiştim. bir sıfır kazanmıştık. Bakalım bu maçtan nasıl bir skor ortaya çıkacak. Bakayoko ve Halil hamlesi gelsin. İkinci yarıya da başlayalım. Mata'nın bir golü, Halil'in bir golüyle toplam üç sıfırlık skorla bir üst tura çıkıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Tabii Türkiye Kupası'ndan da gelir gelecek. Ee, Avrupa Ligi'nden de eşleşeceğimiz rakibe göre, e, artı bir puan, e, artı bir para gelmiş olacak. Onlar da şu anda bütçemizde gözükmeyen ama, e, güzel artılar olmuş olacak. Arkadaşlar şimdi otuz bir Aralık'ta maçımız var ama ben bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü sezonun tam orta noktasına gelmiş olduk. Ee, en azından lig anlamında tam on sekiz maçımızı oynadık gördüğünüz gibi. Bu on sekiz maç içerisinde arkadaşlar hiç mağlup olmadık. Ee, gerçekten çok güzel bir seri ve sadece dokuz gol yedik. Yani maç başı sıfır nokta beş gol. Bu da çok güzel. Ama, e, bir tık gereksiz beraberliklerimiz var. Bunu sizler de gördünüz. Galip gelebiliyoruz ama bu beraberlikler biraz canımızı sıkıyor. Gol krallığı gerçekten kısır bir gol krallığı var. Burada gördüğünüz gibi herkes dokuz dokuz sekiz yedi yedi. Asist krallığı da keza hani böyle alıp başını giden bir oyuncu yok. Ama en iyi oyuncular da ligin en iyi oyuncuları yine bizim sistemimizde oynayan oyuncular olarak gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim şey mali durumumuz olacak. Şu anda gördüğünüz gibi şu ana kadar sekiz nokta yetmiş beş milyonluk bir karımız, e, zararımız var. Tahminen de dört buçuk milyonluk bir zarar edeceğimiz öngörülüyor. E, tabii ki de burada şimdi transferden gelecek paralar olacak vesaire. Benim burada en büyük yaptığım yanlış biraz düşünmeden, e, tesislere para harcamakta. Hala harcıyorum şu an gördüğünüz gibi. Stadyumu geliştiriyorum ki gelecek sezon daha fazla bir para kazanmak için, hatta burası böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sezon geliri şu anda, bakalım burası on altı milyon gözüküyor. Mesela burada tribün kapasitesi sekiz bin ve sezon geliri dört nokta yetmiş beş. Ama biz buraya geldiğimizde sezon gelirini dokuz buçuk milyona kadar çıkartmış olacağız. Bu bizim için bir artı olacak. Gençlik Akademisi'ni geliştirmeye devam ediyoruz. Şöyle akademiye baktığımız zaman oyuncuların durumu, alım sıklığı düşüyor. Bakın buralarda eksikler vardı. Buraları tamamladık. Hepsi üç yıldız oldu. Şimdi üzerine bir gelişim daha olacak. Bazıları üç buçuk dört yıldız olmuş olacak. Bunları takip ediyoruz. Aynı şekilde antrenman tesisini geliştiriyoruz. Şu anda bakın Şubat ayında olacak. Hatta şöyle buradan mı gözükebilir? Buradan daha iyi gözükebilir. Hani bir seviye daha yükseldiğinde bir slotumuz daha açılacak ve oraya da güzel geliştirmeleri yapmış olacak sizlerle beraber. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.